Handshake mi var? Kim milyoner olmak ister de rezil olan yarışmacılar. Ay en sevdiğim ya, ben insanların mutsuzluğuyla böyle...
İkinci soru 15 saniye, unutma. İkinci sorumuz.
Chat durdurarak gideceğim.
Allah affetsin.
Sikerim belanızı. İpnelik yapmak, haysiyetsizlik, şerefsizlik yapmak yok. Delikanlı gibi beraber burada sıçarsak beraber sıçacağız. Rezil olalım amına koyayım. Gündeme gelelim.
İzlemekte olduğunuz programda hadi çocuklar 78 milyon tek yürek gibi ifadeler kullanılıyorsa muhtemelen hangisini izliyorsunuz?
Futbol amına koyayım. Milli maç.
A. Evlilik programı.
Milli maç.
B. Spor karşılaşması.
Spor karşılaşması.
C. Çizgi film. D. Belgesel.
Ya reis bak şimdi bir şey söyleyebilir miyim? Kim olduğunu gram bilmiyorum. Hiçbir problemim de yok seninle. Belki de benim izleyicimsindir. Yani Allah aşkına buna ne dedin amına koyayım ya? <laughs> Moruk bali içip mi çıktın amına koyayım?
Muhtemelen.
Ha evlilik programı derse çok komik olmaz mı? Hadi.
Çizgi filmdir herhalde ya, değil mi? Evlilik
<laughs> Arkadaşlar pazar sabahı ya dur ipne çok büyük bir soru bilmişsin gibi tribe girme. Ne be spam akıtıyorsun chat dur. <laughs> Bir pazar sabahı kahvaltıdan kalkmışsın. Sene 97-98 amına koyayım, <laughs> tamam mı? Kahvaltıdan kalkınca Kanal D'de eskiden bizim zamanımızda Tom ve Jerry falan filan olurdu böyle. <laughs> Televizyonu açmadan önce baban tribe giriyor. Haydi çocuklar 78 milyon tek yürek. Amına koyduğumun Tom'u saldırın. <laughs> Abi nasıl çizgi film ya, kendine gel.
olmaz, spor karşılaşması olmaz, belgesel. Belgesel çok saçma. C çizgi film son karar.
<laughs>
Yani 78 milyon tek yürek ifadesi
Tsubasa'ya gitti herhalde aklı. Hadi Tsubasa. 78 milyon arkanda vur gol olsun amına koyayım.
ve çizgi film nasıl olur Batuhan?
Aa.
Abi bir de şok oluyor ya.
Ya çocuklar deyince ben gerçekten çocuklar düşündüm, biliyor musunuz?
Hadi çocuklar 78 milyon tek yürek demiyor mu?
Allah, ben hep bunu yapmaktan korkardım. Tamam ya, haber olduk. Neyse.
Yani
Reklamın iyisi kötüsü olmaz demekten başka bir şey
<laughs> tamamen bilmediğinden değil, acele ettiğinden.
Mavi tık hayırlı olsun kardeşim.
Ya
Hadi çocuklar lafını çizgi film.
geri alsak ya. <laughs> 78 milyon tek yürek.
Abi
Yani futbol, haydi çocuklar, futbolcular, spor.
Allah iyiliğini versin senin.
Vallahi bir an için
<laughs>
Olsun. Ne yap?
beyin
ya yemi...
Yani
Abi ekmek ses yazan gerizekalı seni döverim tamam mı?
Oğlum bayağı yazıyorsun. Ses harbi mi az? Özür dilerim az önce gerizekalı dediğim arkadaştan.
Yo.
Vallahi mı? Tam biraz açayım kuzum. Özür dilerim. Bak hata yaptığımızda hatamızı kabul ederiz. Ben gerizekalıyım şu an. Bu var ya, yemin ediyorum Behlül'ün bitlere basmasından daha çok şok yaratmıştır bu adam da. Bak o konuda iddialıyım yani.
Bu senin bir suçun yok. 15 saniye özellikle söyledim sana, acele ettin.
Aynen.
Sadece o kadar. Bilmediğin bir şey değil bu yani.
Ya çıkçıklar.
Tamam açtım tatlım sesi.
Önemli değil bu bir yarışma. Kendine çok iyi bak Batuhan. Sevgiler sana.
Üzüldüm.
Açtım güzel kardeşim, açtım. Bak sap modu alacağım şimdi. Yine başladınız amcıklamaya.
Üzülme.
Teşekkürler.
Vallahi bazen yani.
Çin Seddi
Abi oha ya, Çin Seddi nerededir? Yani Adıyaman'da olacak hali yok amına koyayım. Yalnız Ağrı Dağı Ağrı'da değilmiş mesela. <laughs> Bu bilgiyi biliyor muydunuz? Allah çarpsın Ağrı Dağı Ağrı. Yani o mantıkla gidersen sıçışı yaşarsın burada.
nerededir? A. Çin, B. Hindistan, C. Güney Kore, D. Japonya.
Çin Seddi Çin'de mi? Vay amına koyayım, chat'teki Sherlock kardeşlerim yapıyorsunuz.
Biliyorum ama şu an şey oldum. Ben seyirci jokerimi kullanmak istiyorum.
Aha bir de seyirci jokerini kullanıp mı yanlış yapacak?
Pekala sevgili
Erdem Mama agasını seven, iyi ve kötü günümde yanımda olan Dilara, Memo, Hakan, Doruk ve Ahmet'e selamlar. Ulan 10 liralık donate atmışsın, 7 sülalelere buradan selam göndermişsin.
seyirciler, Çin Seddi nerededir? A. Çin, B. Hindistan, C. Güney Kore, D. Japonya. Süreniz 10 saniye.
Abi nasıl şey? Seyirci jokerini kullanıyor bir de ya.
Ya ağzına.
Bir de joker kullanıyor cidden ya.
Seyircilerimizin %51'i A şıkkı Çin demiş.
Abla çok özür dilerim. Yani kalbini kırmak gibi de olmasın da. Yani seyirci de Çin diyor abla. <laughs> Nasıl ya?
Nasıl yani? Nasıl yanlış yapmış olabilir?
Allah Allah.
Nasıl Allah Allah?
Çin değil.
Chat. Bu abla bak, bu ablayla bir hayat geçirmek, bir hayatını birleştirmek istiyorsan, belki şu anda evlenmiştir, Allah tamamını erdirsin. Şimdi soru Çin Seddi amına koyayım. Cevap da Çin oldu. Yani cevabın için, soruda cevap var. Seyirci jokerini kullanıyor. Seyirci de Çin diyor. Abla yine ikna olmuyor. Bu abla asabiyken, sinirliyken desin ki dünya düz, sike sike dünya düz demek zorundasın. Adamın hayatını başına yıkar bu abla. Baksana abi ikna olmuyor.
Jokerleriniz var emin değilseniz.
Evet.
<laughs> Abla sana dese ki sen ipnesin, hayır diyeceksin. Önde gideneyim amına koyayım.
Neyse. Ben telefon jokerimi kullanabilir miyim?
Tabii ki jokerleri
Abla ne olur telefon şekerini kullanıp da telefon şekerindeki de Çin derse Allah aşkına başka bir şey söyleme lütfen ya.
tanıyoruz. Mert Çetin, Doğukan Yolukar, Yağız İzgül.
Evet. Mert Çetin'i arayalım.
Kimdir Mert Bey?
Mert benim eski ev arkadaşımın yakın bir arkadaşı. Şu an kendisi kurumsal bir şirkette pazarlama departmanında çalışıyor.
Arayalım efendim Mert Bey'i.
Mert Bey pazarlamacıymış bu arada chat.
Mert Bey iyi akşamlar. Ben Murat Yıldırım. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi akşamlar Murat Bey, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Biri mikrofonla düşüyor, haberiniz olsun.
Sağ olun. Bizler de iyiyiz. Efendim sorunuz gelsin mi? Hazır mısınız?
Gelsin, hazırım.
30 saniye süreniz olacak.
Tamamdır.
Buyurun.
Mert bu soru için bana kızma. Çin Seddi nerededir?
Abi o ses videodan geliyor bu arada.
A. Çin, B. Hindistan, Güney Kore, Japonya.
Çin.
Teşekkürler. A. Çin son kararım. Ha.
Bir dakika lan amına koyayım. Çin'de mi değil bunu?
Saatten hayır.
Ha o kadar joker kullandığı için ay çok korktum. <laughs> Anasını sikeyim çok korktum.
Ben ona rağmen yine yanlış diyecek sandım ya.
Evet ben de öyle sandım. Bravo abla.
Biraz kolay oldu ama.
İnce kesilmiş döner için
Bizden helal.
İnce kesilmiş ay amına koyayım.
kullanılan
İnce kesilmiş döner için kullanılan ifade yaprak döner.
ifade hangisi olur? A. Cam, B. Çerçeve, C. Kağıt, D. Yaprak.
Çok güzel ya.
Yaprak döner canım.
Mutfağa ilgili olduğumu da söylemiştim.
Ha bir dakika bak bunlara bayılıyorum işte şimdi. Burada drama yaratmaya falan hiç gerek yok chat. Mutfağa ilgimi hani böyle bilir kişi. MasterChef 2019 şampiyonu çıktı konuşuyor amına koyayım. <laughs> Tamam mı? <laughs> Ben mutfağa da ilgim yani var. <laughs> Falan gibisinden derken patlıyorlar ya, çok hoşuma gidiyor amına koyayım. Bak şimdi.
C. Kağıt, D. Yaprak.
Mutfağa ilgili olduğumu da söylemiştim. Şeflik hayalim var demiştim. C kağıt son karar.
Yaprak döner.
Benim kafa biraz daha
<laughs> Ay Allah kahretsin ya.